Ben
1 milyon dolardan 6 milyon TL arabası var. Diyor ki gariban arabası diyor bana.
Kime diyor onu?
şunu söyleyeyim bak. Mesela bak Çanakkale Savaşı.
Kime diyor onu?
Bak hani çok milliyetçi olarak görmüyor ama mesela Çanakkale Savaşı da buna bir örnek veriyorum savaşını. Gerçekten kazanması mümkün olmayan bir savaş kazanmışlar. O tepkiyi verebiliyor. Milli maçlarda bile veriyor biliyor musun? 2-0 gereken 3-2 kazanıyor. Ne hikayeleri var. Bu milletin böyle özelliği gerçekten var aslında.
Evet. Ben de onu artık gördüm.
Varmış.
Gelsene canım.
Varmış. Yani bu abi çözülemiyor abi bu sistem.
Var yani. Örnekleri de var.
Bu halk çözülemiyor abi.
Bak yeni BBC'yi izleyin. Adam diyor ki ben hiçbir zaman vermedim diyor.
Kulağımda piercing var, dikkat et ha.
Ama diyor şimdi verdim kardeşim.
Bakayım.
Görecekler diyor. Onlar ders alacaklar diyor.
Dur, dokunma.
Demek ki bunu yapabiliyor bu halk.
Acımıyor ki sana, abartma sen de.
Hayır,
O zaman kendimize
Acıyor mu?
ondan değil.
kızacağız. Yani siyasetler kendine kızacak.
Dokunmuyorum kanka, kolonyaladım ya.
Halka değil. Halk kızmak çözüm değil abi.
Darbe yapma kafanda, dikkat et.
Bak Meral Akşener ne oldu?
Darbe.
Onlar HDP'yle beraber, ben CHP'yle beraber olan.
<laughs>
Bunlar olsam yok olmaz dedi ama halk aslında İYİ Parti'ye muhalefetin bir partisi olduğu için oy veriyormuş.
Herkesi saldılar.
Muhalefetin sağ partisi olduğu için oy veriyormuş.
CHP şu an topladı. O duvarı da yıktı.
CHP şu an niye topladı? En güçlü muhalefet olduğu için topladı.
Hayır gözükmüyor.
Aynen. Ama nasıl topladı? Ben de
Abi belediyede adam inandırmış kendini insanlara.
Nereden gözüküyor kanka? Bana.
orayı
Benim aşkım. Teşekkür ederim balım benim.
Biz polise, karakola gidiyoruz. Kadın polise aşkım diyor. O da buna sarılıyor.
Onu o konuda zaten ben gerekli uyarıyı yaptım yani.
<laughs> Fotoğraf çekiliyoruz.
Yavaş.
Polis aşkım diyor.
Fotoğraf çekiliyor.
Eh.
<laughs>
Ya bu
Kanka ifade vermeye gidiyorum. Karı fotoğraf çekiliyor, ben de söyle.
Sorayım sorayım şimdi sorayım.
Ne oldu ki abi ya?
şu işleri artık son dönemlerin yani.
Çarpacağım, az kaldı.
Ya ben çok sıkıldım artık.
Az kaldı. Az kaldı.
Neyden ya?
Az kaldı.
Yok video çekiyorum sus bilmem ne.
Ben kapatıyorum.